Ben bir kadınım, hem de en güzelinden. Evim sürekli dağınık, camlarım kirli. Aynalarda hep parmak izi, ortalıkta hep oyuncak, kağıt, kalem, defter. Toplamayı bırakalı uzun zaman oldu. Artık dağınık seviyorum evimi, kirli camlarımı, parmak izli aynalarımı. Daha az konuşuyor, daha çok dinliyorum. Her şeye kural koymuyorum artık. Prensipli bir hayat yaşamıyorum. Geleceği de hiç düşünmüyorum. Hep anı yaşıyor, anda kalıyorum. Kimsenin hakkımda veya hakkımızda ne düşündüğünü umursamıyorum. Eve gelecek olan insanlar beni ayıplar demiyorum. El alem ne der kaygısını koydum bir poşete, ağzını da sıkıca bağlayıp çöpe attım. Hayatı ciddiye almıyorum artık. Çocuklarım büyüsün, kariyer sahibi olsun demiyorum. Canları içinde sağ olsun, karın doyurmak bir kuru ekmekte de olur. Yeter ki onlar mutlu olsun. Biz hep birlikte sağlıklı olalım, su akar yolunu bulur diyorum. Fark ediyor ki insan, ölüm varsa eğer ve biz misafirsek bu dünyada, misafirliğe gitmenin tadını çıkartıyorum. Hiçbir şey yetiştirmek için yormuyorum kendimi. Hayatımda eksik kalanları da seviyorum ve tam olmaya çalışmıyorum. Anneliğimi, ev hanımlığımı, işimi mükemmel yapmaya çalışmıyorum. Çünkü biliyorum ki mükemmel olmaya çalışmak en çok